Selamlar Aklavada dinleyenleri. Bu hafta da Aklavada'nın yeni bir bölümüyle sizlerle beraberiz. Yanımda yine Bora var. Nasılsın Bora? İyiyim abi sen nasılsın? İyiyim ben de. Haftan nasıl geçiyor, günlerin nasıl geçiyor genel olarak? Malum geçen hafta e, program yayınlayamadık. Bunun sebebi Bora'nın evet. bir etkinlikte olmasıydı. Belki bu etkinlikten bize birazcık bahseder. <laughs> ben yine bir gözlem etkinliğindeydim. <laughs> her zamanki gibi. Bu sefer ama katılımcı olarak değil, düzenleyen ekip olarak bir gözlem etkinliğindeydik. Isparta'da her sene düzenlenen geleneksel bir gözlem etkinliği bu. Isparta'daki düzenleyen topluluk biziz. Yani etkinlik esnasında yapılan aktivitelerden biz sorumluyuz. İşte teleskop gözlemleri, atölyeler vesaire. O sebepten ötürü onunla ilgileniyordum. Dağdaydım. Açıkça söylemek gerekirse adeta dağdaydım. <laughs> Çok podcast de kaydı alabileceğim bir ortam yok. Dolayısıyla ve evet yayınlamadık. Aynı zamanda geçen hafta bizim çok fazla planımız iptal oldu. Geçen hafta Polaris Dağının da mesela fırlatma yayını ne yapacaktık. Duyurusunu da yaptık Evrim Ağacının Instagram hesabından. Fakat ertelendi. Zaten bugün ondan bahsedeceğiz. evet, iki kere ertelendi. Tabii bu podcast'in biraz daha ilerleyen dakikalarında bahsedeceğimiz bir konu olmakla beraber o zaman ilk konumuzla girişimizi yapalım. Starliner evet. 6 Eylül'de dönüşünü yaptı. Ee, bizi bu konuda birazcık daha aydınlatır mısın? Yani bizim bildiğimiz şimdilik bu kadar 6 Eylül'de dönüşünü yapmayı başardı. Evet. Starliner e, döndü ama nasıl döndü? İnsansız olarak döndü. Yanında insan olmadan otonom e, şekilde dünyaya iniş yaptı ki zaten biz bundan bahsetmiştik. Kararın bu şekilde alınından bahsetmiştik fakat o zaman henüz daha tabii gerçekleştirilmemişti. Şu anda gerçekleştirildi. Starliner e, yanındaki iki test astronotunu Uluslararası uzay istasyonunda bırakarak yalnız başına, insansız bir şekilde dünyaya başarılı bir şekilde iniş yaptı. Fakat Starliner başarılı şekilde iniş yapsa da görevin başarılı olduğu anlamına gelir mi? Bu hem gelir hem gelmez. Yani görev tabii ki tamamlanmadı çünkü plan Starliner'ın insanlı bir şekilde geri dönmesiydi. Ve e, bu gerçekleşmedi sonuç itibariyle. Peki, e, abi Starliner başarılı bir şekilde, tırnak içinde başarılı bir şekilde... Döndü. Ee, bazı hmm. rivayetlere göre <laughs> astronotların e, uzay kıyafetlerini bile içinde barındırarak döndü. Hani bir daha buraya gelmeyin dercesine resmen. <laughs> evet ee... Boeing'i kovdular. <laughs> evet gerçekten Boeing ISS'den kovuldu resmen. Ee, peki daha önce konuştuğumuz üzere. Şimdi minimum 2025'e kadar mı ertelendi astronotların dönüşü yani evet 2025'e ertelendi. Tam hangi ayda olduğunu hatırlamıyorum ama 2025'in yaklaşık olarak başlarına denk geliyor. Yani evet uzun bir erteleme olacak. Yani neredeyse hatta neredeyse dil daha fazla normalde Uluslararası Su İstasyonu'nun ana mürettebatının kaldığı süreden daha fazla bir süre orada kalmış olacaklar. Aslında bayağı da ilginç bir durum bir yandan. E, 8 gün için oraya gidip aylarca hatta neredeyse bir yıla yakın bir süre boyunca orada Kaldılar yani. Bayağı bir ilim mahsuru kaldılar. Ee, peki, Starliner'ın... Daha önce konuşmuştuk zaten fakat Starliner'ın problemiyle ilgili bir bilgimiz yoktu en son. Yani bu ISS'e bağlı olduğu durumda problem tespiti tam olarak yapılamıyordu. Şimdi dünyaya dönmesinin üzerinden yaklaşık 3 gün geçti. 6 Eylül'de döndüğünü yanlış hatırlamıyorsam. Yani 6 Eylül'de dönmüştü Hı -hı. Starliner. Ee, peki, yaşanan problemle alakalı herhangi bir yeni gelişme ya da bilgi var mı? Şu anda yok gibi. Ya da şuradan alalım. Starliner'ın problem biliniyordu aslında. Çözülemiyordu fakat. Çünkü hani bahsetmiştik ya. Uzay aracı ISS'e kitli dururken astronotların çıkıp da işte gövdesini söküp de nerede bu gaz kaçağı diye bakma gibi bir fırsatları <laughs> yok sonuç itibariyle. Dolayısıyla hani düzeltilemiyordu. İkinci problemde Starliner inmeden önce servis modülünü atmosferde yanması üzerine bırakıyordu. Starliner sağ salim iniyordu, servis modülü atmosferde yanıyordu, yok oluyordu ee, ve problem servis modülündeydi. Dolayısıyla servis modülü de yandığı için şu anda e, öyle bir hasar tespiti gibi bir durum söz konusu değil. Fakat tabii ki şu yapıldı Starliner indikten sonra Kennedy'ye götürüldü, Kennedy uzay merkezine götürüldü, incelenmek üzere. Ee, hı hı. Yani ya burada mühendislik açısından bir sızıntı var, bir gaz sızıntısı, bir akışkan sızıntısı var sonuç itibariyle. Ve siz eğer bununla alakalı gerekli mühendislik önlemlerini alırsanız olmaz. Ve e, yani bir sonraki denemede muhtemelen, ki bir sonraki deneme yapılacak. Çünkü ne Boeing ne de NASA e, Starliner'dan vazgeçmiş değil. Bir sonraki denemede muhtemelen gaz sızıntısına sebep olabilecek bütün problemler çözülmüş olacak. Bunun vazgeçme bedelini biz insanlık olarak ağır ödemeyiz diyerek. Yok ya yok. Ee... Ödemeyiz muhtemelen. Yani umarım. Boeing'i çok şey yaptık. Konu... E... <laughs> çok bahsettik diyeceğim. <laughs> daha kolay bir tabir kullanamıyorum. E... Evet. Boeing'den çok bahsettik ama e... hani mühendislik düzgün yapıldığı sürece problem olmaz. Yüksek oranda. Tabii. Ya tabii ki ama sonuçta Boeing e, mühendisliği düzgün yapmasıyla değil daha çok genellikle bizim konuştuğumuz konularla son zamanlarda özellikle illa bir firma olduğu için. Yani insan bir düşünmüyor değil yani. Şunu iyi anlamak lazım. Hani biz burada muhabbetini yapıyoruz ama bunlar popüler muhabbetler. Yani iç tarafta durum böyle işlemiyor. İç tarafta e, bir işte NASA çalışanı, bir NASA görevlisi veya işte bir SpaceX görevlisi oturup da Boeing'le dalga geçmiyor mesela bizim yaptığımız gibi. Yani <laughs> tamamen e, onların işi bu olduğu için tamamen mühendislik bakış açısıyla biz burada hata yaptık. E, i̇nsanları riske atmayalım. Hatanın düzeltilmesi üzerine biz bu daha doğrusu hatayı düzeltmek üzere biz bu e, aracı insansız bir şekilde dünyaya geri getirelim. Bağımında gayet şey muhabbetler dönüyordur. Yani e, ya ben eminim ki Starliner eninde sonunda kullanılacak. Eninde sonunda yapılacak ve kullanılacak. Hani hiç kimse verdiği bu kadar paradan sonra bir anda vazgeçmez. NASA'da, Boeing'de aynı şekilde. Dolayısıyla yani durum şu anda bu şekilde. Abi evet yani sonuçta biz burada espri yapmak için kullanıyor olsak da Boeing dediğimiz şirket milyar dolarlık bir şirket ve çok da köklü bir şirket. Yani havacılık sektöründe çok uzun zamandır var olan ve evet birçok hata yapmış olsa da sonuçta hatalarından bir kısmından en azından ders çıkarmış olan bir şirket diyelim ve ee, Polaristan'a geçelim eğer dilersen. Olur geçelim. Geçmeden önce bir şey daha söyleyeyim Starliner ile alakalı. Oğuz biraz önce dedi ya ee, kıyafetleri içine koyup da geri yollamışlar diye. Bu doğru arkadaşlar. <gülüyor> <gülüyor> Yani şimdi şöyle durum, Starliner iki tane astronotla beraber gitti ve astronotların üzerinde e, Boeing'in araç içi aktivite giysisi vardı. Bu giysi Starliner geri dönerken içine kondu ve dünyaya giysilerle beraber geldi. Bunun da sebebi şu, tabii ki öyle hani Boeing'i kovma, hani gözümüz görmesin tarzı bir şey değil. Bunun sebebi şu, e, SpaceX yapacağı kurtarma görevinde yanında iki tane kendi araç içi aktivite kıyafetini götürecek. O kıyafetlerin de bir şekilde geri dönmesi lazım dünyaya. En mantıklı yol Starliner'a beraber göndermekti. Çünkü Starliner zaten boş gidiyor. Bir de üzerine o kıyafetler Starliner yerine SpaceX'e dönseydi SpaceX aracının kütlesini arttırmış olacaktı Crew Dragon'ın. Dönmeseydi Uluslararası Uzay Ulu İstasyonu'nda kalmasının yer kaplamasının bir manası yok. Dolayısıyla en mantıklı seçim olarak Starliner'la onları geri gönderdiler. Durum bu. <laughs> yani şey olmasın. Yine de hani işin, işin sonunda ortaya çıkmış durum. Birazcık ee komik göz, gözüküyor yani. Evet hani böyle kıyafetleri Eskisi de koymuş içine geri göndermiş falan. <gülüyor> evet <gülüyor> sanki böyle hani bir boşanma şey varmış gibi. gibi. <laughs> evet evet gerçekten öyle yani eşyalarını da alıp e, göndermiş gibi <laughs> evet. bir durum yaşanmış resmen. <laughs> Peki e, o zaman Polaristan'a geçiş yapalım abi. Biz de zaten hani senin de bu bölümün başında söylediğin üzere Polaristan'ın fırlatma yayını yapacaktık ve fakat e, evet. Polaristan belli başlı sebeplerden dolayı iki kez ertelendi. E, neden ertelendi, son durumlar ne? Bunlar hakkında bizi birazcık aydınlatabilir misin? Tabii ki Polaristan duyurusunda yaptığımız üzere 27 Ağustos'ta fırlatılacak ve biz bu fırlatmayı canlı olarak yayınlayacaktık. Evrim Ağacı'nın bulunduğu canlı yayın platformları üzerinden. Fakat e, sabaha karşı, zaten erken bir saatteydi, sabaha karşı fırlatmaya yaklaşık 5 saat kadar ertelendi. 28'ine ertelendi bir gün sonrasına. Bu ertelemenin sebebi hepimizin aslında aşina olduğu helyum sızıntısıydı. Starliner'dan da. <laughs> Ve yani şöyle yorumlar da çıktı. Abi bir türlü tutamıyorlar ya şu helyumu falan gibi. <laughs> Komik başlıklar oluşmuş. Ee, Oğuz'a bunu Whatsapp'tan attığım zaman gazlı mazlı göndersinler ya bana tarzı bir şey yazdı. <gülüyor> <gülüyor> evet. Altına da NASA mentality yazmıştım eğer. Ee, evet. <gülüyor> <hatırlarsan>. <gülüyor> <gülüyor> gazlı mazlı yollasınlar abi ne olacak deyip <laughs> bütün kurumu havada patlatma şeyi. Aynen abi. Hiç yaşanmamış şeyler değil bunlar yani. <laughs> yani istemiyoruz öyle şeyler şu anda. Günümüzde artık olacak tabii şeyler ki. değil. Geçmişte ta, yaşandı. Ta, tabii ki. Geçmişte de yaşanmaması gereken şeylerdi ama tabii. Ee, ama Helium Sızıntısı şöyleydi. Tabii yani bu görev Falcon 9 ve Falcon 9'un üzerinde alan, yer alan bir e, Crew Dragon ile beraber gerçekleştirecek. İkisi de kendini kanıtlamış sürekli olarak kullanılan sistemler yani. Falcon 9 da biliyoruz. Falcon 9 bildiğimiz marka. Krav Dragan da bildiğimiz Falcon marka. Falcon 9'u zaten e, bu polarizmal muhabbetinden sonra onunla alakalı konuşacağız. Onunla ilgili birkaç konu evet. yaşandı. Söz konusu. Evet. E, yani bizim Türk milleti olarak da uzay endüstrisiyle ilgilenmeyen insanların bile bileceği sistemler Krav Dragon'la Falcon 9. Çünkü e, Alper Gezer abici, ilk astronotumuzu bu araçla gönderdik uzaya sonuçta. Falcon 9'daki helyum sızıntısı e, durumu şuydu. İlk başta Falcon 9'a neden helyum var? Ondan bahsedelim. Yakıt olarak sıvı yakıt kullanan roketlerde yakıtın nazla doğru ittirilmesi için basınçlı olması gerekiyor. Ve Falcon 9'un üzerinde içine helyum gazı doldurulmasını sağlayan bir valf var. SpaceX'in yaptığı açıklamaya göre sızıntı bu Valve'deymiş. Bu Valve'de sızıntı tespit edilince doğal olarak güvenlik sebebiyle yine 27'sinde olacak olan bu fırlatma 28'ine ertelendi. Ki bunu da anlıyorum. Hani normalde belki insansız bir görev olsaydı o anda çözülüp göreve devam edilebilirdi. Fakat bu insanlı bir görev. Bir de üzerine önemli bir görev. Bir sürü ilki üzerinde taşıyan bir görev. Ve hani ilkleri falan ge geçelim yani çok önemli değil bunlar insanların yanında. İnsanlı bir görev yani sonuç itibariyle. Dikkat edilmesi gerekiyor. Her neyse bu sebebi sebepten ötürü 28'ine ertelendi. Aynı saate ertelendi 28'inde. Ee, Türkiye saatiyle sabah 10.30'a denk geliyor. Biz de tabii yayını yapacağımız yayını da ertelemek durumunda kaldık. Yine fırlatmayı beklerken fırlatmaya kısa bir süre kala tekrardan ertelendiğini açıkladı SpaceX. Bu ertelemenin sebebi de hava koşullarıydı. Fakat burada hava koşulları Polaris Dawn'un kalkışı ile alakalı değil. Mürettebatın inişi ile alakalıydı. Mürettebat yaklaşık 4 gün sonra dünyaya geri dönecek ve bakmışlar 4 gün sonra inecekleri bölgede hava kötü. İnişe elverişli değil. Bunu riske atmamak için tekrardan süresiz olarak ertelendi. Bugün ayın 9'unda ee, 9 Eylül'de şu anda bu kaydı aldığımızdan yaklaşık 15 saat önce atılan bir tweet'e göre de 10 Eylül'e alınmış fırlatma tarihi yarına yani. Biz muhtemelen eğer ki her şey yolunda giderse bu podcast yayına girdiği zaman fırlatma gerçekleşmiş. Biz de yayınımızı yapmış olacağız. Ama ertelenme ihtimali var tekrardan çünkü hava şartlarının %40 e, Dolayısıyla bakacağız. Siz yani takipteyiz biz de. Evet, umarım en yakın zamanda e, iptal olmadan ve herhangi bir problem çıkmadan e, bizden fırlatmayı takip edebilir hem de yayınımızı yapabiliriz malum. Çünkü e, senin de söylediğin üzere bir ilkler görevi aslında Polaristan. E, zaten bu konuda daha fazla bilgi edinmek isteyen dostlarımız bir önceki bölümü izleyerek e, Polaristan'ın ne gibi ilklere imza atacağını daha iyi öğrenebilir ee, diyerek polaris kısmını eğer uygunsa senin içinde geçiyorum vereceğin başka herhangi bir bilgi yoksa. Evet evet yani polaris neden bu kadar önemli bir görev olduğundan ilklerinin ne olacağından hem bundan önceki bölümde hem de akla ilk bölümünde bo bol bahsetmiştik ki artık de siz de yayını bekliyorsunuz. Biz de yayını bekliyoruz. Şahsen ben izlemek istiyorum yayını bir an önce. Çünkü çok güzel olacak. Yani ticari bir uzay yürüyüşünü yüksek kalitede muhtemelen izleyebileceğiz. Ee, evet abi verdiğim bu son bilgilerden de sonra o zaman bu haftanın son konusu olan Starlink görevi ve Falcon 9'un e, başarısız inişi hakkında konuşalım bir de. Ne oldu? Nasıl oldu? Evet. Ne oldu? Falcon 9... E iniş esnasında değil de indikten hemen sonra güm oldu. Bum oldu. <laughs> Havai fişek gösterisi izledik. Daha doğrusu ben tabii o sırada canlı yayını izlemiyordum. Fakat canlı olarak yayınlanıyordu. Ee, şöyle bir durum gerçekleşti. SpaceX her zaman olduğu gibi Starlink uydusu yolluyordu. Ki bu periyodik olarak sürekli sürekli yaptığı bir görev. Starlink'leri yörüngeye koyma görevi. Bu görevde Falcon 9'un iki tane aşaması bulunuyor. Bir tanesi booster aşaması, diğeri de yükleri taşıyan ikinci aşama. Cargo Bay aşaması. Normalde olması gereken şudur. Falcon 9 kalkar belirli bir irtifaya gelir. Belirli bir irtifaya geldikten sonra Starlink'leri grup olarak taşıyan ikinci aşama Booster'dan yani Falcon 9'dan ayrılır. E, i̇kinci aşamanın kendi üzerindeki motoru Starlink'leri olması gereken yörüngeye sokarken... ...bu esnada Falcon 9 Dünya'ya geri iniş yapar. Ve çoğunlukla bu geri iniş yaptığı nokta denizin üzerindeki bir platformdur. Bunlara drone ship deniyor. E, neden denize iniliyor bundan da bahsedeceğiz. Ayın 28'inde gerçekleştirilen bu Starlink görevinde ki bu görev Polaris Down'un ertelemesinden sonra gerçekleştirildi aynı gün içerisinde... ...bu görevde Falcon 9 indikten sonra e, motorundan çıkan alevlerle beraber... Devrildi denize doğru. Tabi çok taze bir olay bu. Yaklaşık 10 gün gibi bir süre geçti. Ve dolayısıyla hani hala da hani neden oldu, neden böyle bir problem çıktı vesaire Bununla alakalı bilgi yok. Fakat şunu biliyoruz. FAA, Amerika'nın Ulusal Havacılık İdaresi bu konuyla alakalı soruşturma açtı. Ve SpaceX'e bu sorunu çözene kadar uçuş izni vermediğini açıkladı. Fakat bu prosedür. Böyle olması gerekiyor zaten. FAA bu kararı almasa SpaceX e, kendi içerisinde alırdı bu kararı. Çünkü güvenilir bir sistem, insan taşımak için kullanılan bir sistem. Fakat dediğimiz gibi yani sonuçta bunlar mühendislik ürünleri ve hata olabiliyor. SpaceX başarılı bir firma, sürekli sürekli bu görevleri yapan bir firma. Ve bir anda böyle bir hata oluşunca tabii insanlar şaşırıyor ama ee, yani asıl şaşırılacak nokta aslında burada uzun süre hiç hatanın olmaması. Çünkü gerçekten hani bu kullanılan biliyorsunuz Falcon 9 roketleri tekrar tekrar kullanılabiliyor. Ve bu kazaya karışan Falcon 9 roketinin 23. göreviydi. 23 kere arka arkaya kullanılan bir roketti bu. Fakat işte son görevinde bir talihsizlikle karşılaştı. Neyse şu anda fakat hani FAA'yim -E böyle bir uçuş kilidi yok SpaceX üzerinde. Zaten bahsettik yarın Polaris fırlatmasını planlıyorlar. E, bu şekildeydi yani durum kısaca. Peki abi bu e, az önceki konuşmanın başında da söylemiştim neden denize indiklerinden bahsedeceğine dair. Evet. Hmm. Hakikaten benim aklıma takıldı yani. Neden denize iniyorlar? Abi şu yüzden e, şimdi siz roketi fırlatıyorsunuz ve dünya etrafında bir yörüngeye girmeden bir parabol çizecek şekilde dünyaya geri düşmesini izin veriyorsunuz. İnebilmesi için. E, karaya da inebiliyor bu roketler. Fakat karaya mı yoksa denize mi ince gittiği yöne bağlı oluyor. Yani üzerinde bir yükü var bu roketin ve o roketi belli bir yörüngeye bırakması lazım. O yörüngeye bırakabilmesi için roket kalkıştan sonra belli bir doğrultuya yönelmesi lazım. Eğer o doğrultunun sonunda kara dilde deniz varsa denize indiriyorlar. Tabi bu önceden planlanıyor. Bu bahsettiğim drone shipler de hareketli sonuç. Gemi gibi şeyler bunlar aslında. Deniz üzerinde hareket edebiliyorlar. Drone ship önceden planlanan konuma gidiyor. Ve orada Falcon 9'u beklemeye başlıyor. Ardından Falcon 9 onun üzerine indikten sonra yanında bir gemiyle beraber başka bir gemi eşliğinde karaya Falcon 9'u geri getiriyor. Yani ya şey aslında bu durum SpaceX'e hareket kabiliyeti kazandırıyor. Çünkü sonuçta sizin mobil bir iniş pistiniz oluyor. Denizde istediğiniz yere götürebiliyorsunuz. İki şu durum çok saçma olurdu. Falcon 9 kalkacak. ikinci aşamasını bırakacak. Yani görevini tamamlayacak. İniş aşamasında bir bakacak önünde deniz var. Ne yapacak? Karaya geri mi dönecek? Yani şey yani gittiği yönde kendini yavaşlatacak. Hızını kaybedecek. Sonra Kara olan yöne doğru tekrar hızlanacak falan. Yani çok <laughs> absürt bir duruma geliyor absürt bu. ve mantıksız bir durum. Evet. evet Hiç öyle bir şeyle uğraşmamak için demişler ki biz bunu denizde mobil iniş pistlerine indirelim. Ki çok da mantıklı ve bunu da <laughs> başarılı şekilde yıllardır yapıyorlar. Tabii ki bunların hepsinin toplamı yakıttan tasarruf etmek. Öbürü de yapılabilir bu Hı. arada. Yani e, birazcık zor ve enteresan bir durum olsa da öbürü de yapılabilir sonuçta imkansız değil ama ekstra yakıt harcayacak bu yakıtı ekstra yanında taşımak zorunda kalacak ekstra yanında yakıt taşıyacağı için uçuş maliyetleri artacak vesaire vesaire bir sürü zincirleme olarak gidiyorsun. Kısacası optimal bir durum değil karaya indirmek böyle bir durumda e, sorumu cevapladığın için teşekkür ederim. Bu arada e bunun da kendine göre zorlukları var. Sonuçta siz denizin üzerinde çok da stabil olmayan bir platforma inmeye çalışıyorsunuz. Hani bu durumda tabii ki hava şartları vesaire önemli derecede gözetiliyor. Yani eğer o sırada deniz dalgalı olursa veya o bölgede fırtına olursa tabii ki bu roket oraya inemez. Veyahut iner dalgalar yüzünden devrilir araç sarsıldığı için. Çünkü hatta öyle bazı durumlarda oluyor bazen. Böyle Falcon 9 drone ship'in üzerine iniyor. Ve deniz birazcık dalgalı olduğu için Böyle sağa sola doğru hareket ediyor falan. Yani bunun videoları var. zamanda böyle şeyler yaşandı. Hala daha yaşanabilir. Bunun da tabii kendine göre zorlukları var ama ya SpaceX bu işi çözmüş. <laughs> Başarılı şekilde yürütüyorlar bu işi. Evet SpaceX gerçekten dediğim gibi bu işi çözmüş. Ee, hmm. O zaman eklemek istediğin başka herhangi bir şey var mı? Ee, yalnızca Falcon 9 ile alakalı değil. E, daha öncesinde konuştuğumuz konularla da alakalı olabilir. Eklemek istediğin herhangi bir şey var mı? Şu an yok. Yok. Ah. Polaris Down'ı bekliyoruz. Yarın umarım fırlatma gerçekleşir. Biz de bunun canlı yayınını başarılı şekilde yaparız. Ertelenirse de dediğimiz gibi ee, yayını yapamamış oluruz. Bir sonraki erteleme tarihine erteleriz biz de yayınımızı. O şekilde efendim. Başka ekleyeceğim bir şey yok. O zaman ee, bu haftalık bizden bu kadar diyelim. Biz dinleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.